Oo, bay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim, bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye, konuk olduk evlerinize. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Evet. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel oyunları devamlı izlemek isterseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizler bize destek verirseniz bizler de çok başka oyunlarla sizlerle birlikte oluruz. Ah benim arkadaşım Karagöz gelse de biraz muhabbet etsem.
Ben gelsem de senin tepene binsem.
Ah Karagöz'üm, seni çok özledim.
Ben seni hiç özlemedim.
Yahut da ne zamandır görüşmedik.
Evet, seninle dövüşmedik.
Yahu şöyle gelsen de güzel haberlerimi dinlesen.
Ne? Geleyim de halaylarımı çeksem.
Ya ne halay çekmesi? Sana iş buldum, iş. Haberim var, sana iş buldum.
Ne, bana fiş mi buldun? Ne fişi be?
Ya ne fişi be adam, iş buldum, iş. Çalışacaksın artık. Yatmayacaksın.
Doğru, ayakta kalacağım.
Yahu öyle demiyorum, yatmayacaksın boşu boşuna.
Evet, amuda kalkacağım.
Yahu öyle de değil. Para kazanacaksın, para.
Aa, şimdi anladım. Tamam, para kazanacağım. Dur aşağıya geliyorum hemen. Hop, geldim.
Ah Karagöz'üm, iki gözüm.
Ne var yahu fıstıklı üzüm?
Parayı duyunca hemen geldin.
Evet, halayı duyunca hemen geldim.
Hala değil.
O zaman amca.
Amca da değil.
O zaman dayı.
Ya dayı da değil.
O zaman yenge.
Ya yenge de değil, sana para diyorum, para.
Ha, anladım. Tamam tamam.
Yahu böyle esprilere, verdiğin tepkilere lüzum yok.
Sen de bunu kulağına sok.
Yahu böyle güzelce muhabbet edip sana iş bulmuşum, sen yine gelip bana kızıyorsun.
Yahu kızmıyorum. Söyle bakayım, ne işi buldun?
Sana çok değerli bir iş buldum.
Aa, yoksa kuyumcu mu oldun?
Ya ne kuyumcusu?
Anam, yoksa pilot mu oldun? Ben uçamam ki. Neden bana öyle iş buldun be?
Yahu ne pilotu, ne pilotu?
Ne bileyim işte, araba pilotu.
Ya arabanın pilotu olur mu?
O zaman bisiklet pilotu.
Ya ne bisiklet pilotu? Uçak o, uçak.
He, uçak.
Karagöz'üm uçak pilotu değil.
Ha, buldum. O zaman kaptan olacağım.
Ya ne kaptanı?
Buldum. Kasap kaptanı.
Ya ne kasap kaptanı be adam? İş diyorum, iş.
He, anladım.
Güzel bir iş buldum. Manici olacaksın, manici.
Neci olacağım, muhallebici mi?
Muhallebici nereden çıktı? Mani, mani.
Benim bir manim yok. Tamam, olabilir.
Yani davulculara mani yazacaksın.
Ondan sonra davulculara satacaksın. Davulcular da akşamları bunu güzelce davula vura vura söyleyecek. Senin bildiğin maniler var mı?
Mani mi? Yok yahu.
Ya şöyle güzel bir mani. Mesela ben sana bir örnek vereyim mi?
Ha, ver de ben biraz çalışayım.
Tamam o zaman. Aman bekçiniz kapıya geldi.
<laughs>
Ya ne oluyor be adam?
Yani bekçi yok.
Ya dursana be adam, Allah Allah. Daha bekçiyi getirdik. Devamı gelecek ya sözlerin.
Ha, tamam.
Bekçiniz kapıya geldi. Cümlemize selam verdi. Darılmayın iki gözüm, bahşişin almaya geldi.
Bekçi bahşiş mi alıyor? Bu nasıl mani be? Dur ben sana bir tane buldum. Eski cami direk ister. Karagöz bol bol et ister. Sen eti Karagöz'e vermezsen seni tekme tokat döver.
Bu ne be?
Bu da benim manim.
Ya öyle mani olur mu? Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti yemek yemek, Ramazana mahsus şeydir, gece davulcu söylemek.
Evet. Bu ne be? Öyle değil, bunu değiştireyim bak şöyle olsun. Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti bol bol yemek, karnımız patlayacak gibi olunca gece davulcuyu dövmek.
Ya ne diye davulcuyu dövüyorsun? Adam sana güzelce yardımcı oluyor. Senin manilerini alacak, sen adamı dövdüreceksin be adam.
Ha doğru, olmaz.
Bak bir tane daha geldi aklıma. Bak geldi etli dolma.
Hani nerede?
Ya dur dinle. Bak geldi etli dolma.
Hani be nerede? Allah yiyeceğim.
Ya dursana be adam, daha dolma gelmedi. Mani bu mani.
Benim için bir mani yok dedim ya. Dolmayı yerim.
Yahu. Bak geldi etli dolma. Çok yiyip göbek salma.
Bu ne be?
Üstüne bir kahve iç. Teraviye geç kalma.
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Ne oldu be?
Bir de şöyle olabilir. Bak geldi etli dolma. Karagöz'e bol bol versene. Karagöz dolmayı yiyince teraviye zaten geç kalmaz.
Bu ne be?
Ne bileyim ben salladım olmadı.
Yahu düzgün mani bulsana.
Buldum buldum. Davulumun ipi kaytan.
Aferin.
Kalmadı sırtımda mintan.
Aferin.
Sen bana donla mintan alsan.
He.
Allah razı olsun senden.
Ya bu ne biçim mani be? Allah Allah. Adama bak, düzgün mani söylemiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki mutlu oldum, iş buldum, adama yardımcı olacağım.
Tamam şöyle olsa. Davulumun ipi kaytan.
Evet.
Kalmadı sırtımda mintan.
Verin ağalar bahşişimi, alayım sırtıma mintan.
Ha, bak bu güzel oldu.
Eski cami direk ister.
Evet, söylemiştik.
Söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Aferin Karagöz. Bak güzel maniler buldun. Ha, böyle güzel maniler bulursan biz bunu davulcuya satarız. Akşamları güzelce o da söyler. Hem sen para kazanırsın, o da sonra bahşişini alır.
Aa, çok güzel, çok güzel. Başka var mı düşüneyim bakayım. Akşamdan pilav pişirdim. Gene karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defteri yolda düşürdüm.
Ha, olabilir. Sonunu değiştirebiliriz belki. Aferin, çok güzel oldu. Nasıl, beğendin mi işimi?
Tamam, ben bir sürü böyle mani bulurum. Ondan sonra gider davulcuya satarız.
Aferin sana. Bundan sonra iş bulduğuna göre, para kazandığına göre ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Artık çoluğuma çocuğuma bir sürü hediye alacağım.
Aferin sana.
Bayram yaklaşınca onlara güzel şöyle kıyafet almak lazım.
Evet, onların şöyle üstüne başına güzelce kıyafet al. Sonra bir şeyi de unutma.
Neyi unuttum?
Bana da hediye alsana.
He, tamam, sana hediye alırım ama sen bana hiç hediye almadın ki.
Yahu ben de sana hediye alayım. Bu bayram böyle bir şey yapalım. Hem güzel olur.
Ah, Allah senden razı olsun Hacivat. Sayende birazcık para kazandım. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Aferin sana. Böyle çalışırsan ben sana başka işlerde bulurum.
Çok teşekkür ederim. Bakalım yeni işim ne olacak?
Aklıma gelirse ben sana belki ekstra bir iş daha bulurum.
Tamam, çok teşekkür ederim.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Hoşça kalın.
Ediz var ya dibime de.